iki Aralık günü çok böyle yoğun enerjilerin olduğu bir gün. Özellikle de bir Aralık'ı iki Aralık'a bağlayan sabaha karşı saatlerde çok böyle yoğun e, gezegen etkileşimleri gerçekleşiyor. Sabaha karşı saatlerde, yani bir Aralık'ı iki Aralık'a bağlayan sabaha karşı saatlerde Merkür ile Neptün arasında sert bir etkileşim gerçekleşiyor. Biz bunun etkisini bir Aralık böyle özellikle de günün ikinci yarısından veya akşam saatlerinden, gece saatlerinden itibaren hissetmeye başlayacağız. iki Aralık gününde de, yani günün ilk yarısında etkisini gösteriyor olacak. Biraz biraz hassasiyetlerin arttığı, alınganlıkların çok üst düzeye ulaştığı bir yerleşim olmakla beraber kafa bulanıklıkları, işte aldanmalar, aldatılmalar, iletişim kaynaklı bir takım sıkıntılar, yani bilinmezlikler söz konusu. Herhangi bir karar vermek için hiç uygun bir gün değil. Çünkü verdiğimiz karar tam manasıyla kafamızdaki gibi olmayabilir. Veya bir takım içe dönük enerjiler söz konusu olabilir. Hayal kırıklıklarına uğratabilir bu kararın sonucu bizleri. O yüzden de biraz böyle gerçekleri görebilmek için daha beklememiz gerekiyor. Diğer etkileşim ise Venüs ile Satürn arasında, bu olumlu bir etkileşim esasında. Yani bir yerde evet kafa bulanıklıkları söz konusu ama ilişkiler manasında destekler bulabileceğimiz bir yerleşim. Bu da sabah saatlerinde gerçekleşiyor ve yine iki Aralık günü gün genelinde etkilerini hissediyor olacağız. Tabii bu gerçekleşirken gökyüzünde aşırılıklara çok yatkın bir eğilim olduğunu unutmamak gerekiyor. Ama her ne olursa olsun biraz daha böyle ilişkiler bağlamında samimiyete kalınabilir, daha böyle orta yol bulunabilir, diplomasi yapılabilir ve yine ilişkilerle ilgili daha böyle sağlam, kalıcı adımlar atmak mümkün olacak. Yine ilişkiler, sanatsal konular, belki estetik konularla ilgili e, olacak şekilde işte böyle saygı duyduğumuz, fikrine güvendiğimiz, inandığımız olgun kişilerden, belki böyle yaşlı kişilerden de destekler almak mümkün olacak. Ee, dediğim gibi yani sanatsal anlamda da değerlendirilebilecek bir gün esasında. Hani bununla ilgili bir iş yapıyorsunuzdur. Bununla ilgili yine böyle sağlam bir takım adımlar atabilirsiniz. Ama bunlar işte bir imza olmasın. İşin içerisinde imza atacağınız bir mevzu olmasın. Yine de sağlam bir takım adımlar atabileceğiniz, güvenle ilerleyebileceğiniz bir yerleşim.